Ben Diyanet İşleri Başkanlığımızın bir oruçla ilgili kitapçığı var. Oradan iğne, serum ve kan verme ile ilgili bölümü okuyayım veya siz okuyun.
Okuyun nasıl isterseniz hocam.
Evet. İğnenin orucu bozup bozmayacağını kullanılış amacına göre değerlendirmeliyiz. Ağrıyı dindirmek, tedavi etmek, vücudun direncini artırmak, gıda vermek gibi amaçlarla enjeksiyon yapılmaktadır. Yani birçok amacı var.
Bunlardan hangisini?
Gıda ve keyif verici olmayan enjeksiyonlar. Gıda ve keyif verici olmayan enjeksiyonlar, yemek ve içmek anlamına gelmediklerinden dolayı orucu bozmazlar.
Gözün aydın inşallah.
Ancak gıda ve veya keyif verici enjeksiyonlar orucu bozar. Hastaya serum veya kan verilmesi de aynı hükme tabidir.
Kan verilmesi,
Ve serum verilmesi.
kanı da
Gıda amaçlı değilse
Kan aldılar hocam.
yani onun hayatı tehlikeye giriyorsa kansızlıktan bozulmuyor.
kan aldırmak orucu zaten bozmaz. Tabii, evet. Kan aldırmak zaten orucu bozmaz.
Kan aldırmak, kan verebiliriz. Kızılay'ın da çok büyük bir şikayeti bu.
Evet, evet.
Kızılay'da zaten Türkiye ne yazık ki çok az kan veren bir ülke. Donör sayısı çok az. Ramazan'da bir de orucun bozulur diye kan vermiyorlar. İyice düşüyor.
Evet, evet, evet.
Allah muhafaza. Canım benim.
Ablacığım bir de bir sorum daha var.